Fucus. Tiroidler. Hipotiroid için dünyada en etkili bitki fucus. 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 Nerede fucus? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Esmer yosun. Japon denizinde, Baltık denizinde havalı yosunda deniz. İçi hava dolu. Bunun birleşiminde fukoksantin denen etken bir madde var. Dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği. Bu kadar etkili bir antibiyotik içermese denizdeki mikroplar ne yapar? Yok eder. Kendini korur. Kullandığı zaman hemen tiroidi çalıştırır. Yüksek oranda iyot içerir, vitamin, mineral, enzim içerir. Aynı zamanda antibiyotik özelliği sahiptir. Biz bunu kapsülünü ürettik. Fucus. Evet. Fucus. Bulduğunuz gibi burada fukoksantin etki mekanizmasını anlatıyor. Şöyle etki yapar, böyle antioksidan, her türlü enfeksiyonlar, kansere karşı etkili, obeziteye karşı etkili, diyabete karşı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bak hele bak hele. Bilmediğim daha çok özellik varmış. Evet, fucus kapsül üretiyor Gökçek. Türkiye'de benden başka üreten yok zaten. Fucus hipotiroid için nodül varsa, guatr varsa, hipertiroid ise o zaman maytake C S.